Merhaba arkadaşlar. Bugün patlıcan kebabı yapacağım. Malzemelerimiz 1 kilogram patlıcan, yarım kilogram kıyma, 1 su bardağı galeta unu, 3 tane küçük doğranmış soğan, tuz, pul biber, karabiber, kekik, birkaç tane yeşil biber, yine soğan, domates. İç harcımızı hazırlayıp patlıcanların arasına dizdikten sonra üzerine sos olarak da salça, kekik ve pul biberden oluşan sulandırılmış sosu döküyoruz. Pişmeye hazır. Evet, nefis bir yemek. Patlıcanın her yemeğini seviyorum. Severek yapıyorum. Afiyet olsun.